Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 2024'te çıkış yapacak 5 doların altındaki 5 Ethereum rakibi. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. 5 doların altındaki birçok token, işlevsellik ve benimsenme açısından önemli bir büyüme yaşadı ve Ethereum'un ikinci en büyük kripto para birimi olarak uzun süredir devam eden konumuna potansiyel olarak rakip olma sahnesini hazırladı. ETH birçok kişi için pahalı ve ulaşılmaz hale gelmiş olabilir. Crypto Basic, 2024'te ortaya çıkan boğa piyasasında önemli bir yükseliş trendine hazır olduğuna inanılan daha uygun fiyatlı paraları inceliyor. XRP, Ripple. Dördüncü en büyük altcoin XRP, 5 doların altındaki lider varlıktır ve önümüzdeki boğa sezonunda önemli bir yükseliş trendi yaratması bekleniyor. XRP'nin blockchain'ini XRP Ledger, XRPL, hem kripto hem de geleneksel finansal ortam için bir dizi yardımcı programa sahiptir. XRPL, 10 yılı aşkın süredir hatasız çalışmasıyla kurumsal şirketlerden destek aldı. Geliştiriciler, çeşitli kullanım durumlarında blockchain projelerine ve uygulamalarına öncülük etmek için XRPL'yi kullanıyor. Buna çevrimiçi oyun, varlık tokenizasyonu, saklama, merkezi olmayan finans, DeFi ve değiştirilemez tokenler, NFT'ler, dahildir. Crypto Basic yakın zamanda XRPL'de 500'den fazla projenin çalıştığını ortaya çıkardı. Ayrıca Japonya'nın finans devi SBI, Eylül 2023'te Asya ülkeleri arasında sınır ötesi ödemeleri kolaylaştırmak için XRP'yi kullanmaya başladı. XRP'nin finansal ortamda artan önemi göz önüne alındığında uzmanlar, XRP'nin önümüzdeki yıllarda çift haneli, hatta üç haneli değerlemelere ulaşma potansiyelini öngörüyor. Yazının yazıldığı sırada XRP, geçen haftaya göre %3 artışla 0,5956 dolardan işlem görüyor. Cardano, ADA. Charles Hoskinson liderliğindeki 20 milyar dolar değerindeki kripto Cardano, ADA, gelişen boğa piyasasında potansiyeli olan bir başka düşük fiyatlı token. XRP gibi ADA da Ethereum'un ardından en değerli 10 token arasında yer alıyor. Cardano, tarım şirketlerinin taze ürünleri ekimden tüketime kadar takip etmek için kullandığı çeşitli pratik amaçlara hizmet ediyor. Ayrıca platform, eğitim bilgilerinin kurcalanmaya karşı korunacak şekilde saklanmasını kolaylaştırıyor ve perakendecilere sahte ürünlerle etkili bir şekilde mücadele etme gücü veriyor. ADA 0,5796 dolardan işlem görürken, topluluktaki etkili kişiler varlığın bu piyasa döngüsünde 10 dolara ulaşacağını öngörüyor. Bu iyimser hedefin temeli, ADA'nın akıllı sözleşmeler veya işlevsel DEX'ler olmadan son boğa döngüsünde 3 dolara ulaşmış olan önceki performansında yatmaktadır.
Cardano'da çeşitli hizmetlerin mevcut olması nedeniyle topluluk üyeleri gözlerini 10 dolar sınırına dikti. Polygon, MATIC. Polygon'un MATIC tokeni, piyasa değeri yaklaşık 0,9144 dolar olan 8 milyar dolarlık bir kripto projesidir. Polygon ağı, Ethereum için sağlam bir katman 2 ölçeklendirme çözümüne dönüştü. Yüksek gaz ücretleri ve ağ tıkanıklığı gibi zorlukları giderir. Bildirildiğine göre tek bir yan zincirde saniyede 65 bin işlem gerçekleştirme kapasitesine sahip ve blok onay süresi 2 saniyeden kısa. Özellikle Polygon, Binance ve Coinbase gibi kripto pazarındaki köklü oyuncuların desteğini alıyor. 2024'te, başta ölçeklendirme yetenekleri olmak üzere birçok faktörün Polygon için patlayıcı büyümeyi tetiklemesi bekleniyor. Ayrıca ekibi geçen yıl Matic'in Pol Token olarak yeniden markalandırılmasını da içeren yeni bir yol haritası açıkladı. Tron, TRX. Tron, 9,4 milyar doları aşan değerlemesiyle en öne çıkan 12. kripto para birimi olarak yer alıyor. Tron blockchain, akıllı sözleşmeler ve stabilcoinler içeren çeşitli uygulamalara sahiptir. Defillama verilerine göre Tron, stablecoin işlemlerini kolaylaştıran Ethereum'un ardından ikinci en büyük ağ konumunda. Raporlama sırasında stablecoin'in pazar payının 133,84 milyar dolar olduğunu unutmayın. Tron bu alanda %37,46'lık önemli bir paya sahipken, sonraki rakip BNB Chain %3,2 ile daha küçük bir paya sahip. Özellikle Tron'un yerel varlığı TRX, bu yazının yazıldığı sırada 0,1073 dolardan işlem görüyor. Algorand, ALGO. Ayrıca Algorand güvenlik, ölçeklenebilirlik ve merkeziyetsizlik sağlayan bir blockchain platformu olarak yükseldi. Hız ve verimliliğe verilen önem, Algorand'ın tanımlayıcı bir özelliği haline geldi ve bu da onu geliştiriciler için cazip bir seçim haline getirdi. Raporlara göre Algorand ana ağı, 3 yıl önce günlük yaklaşık 1 milyon işlemi gerçekleştirebilme kabiliyetini ortaya koydu. ALGO 0,1997 dolardan işlem görüyor ve en değerli 50 kripto para birimi arasında yer alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.